Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Oynuyoruz. Şu an internet yapacağım. Arkadaşlar e, e, bir iki gün önce iki karakter açtım ben. E, o da zaten neyden de Kaos Kaos hediyesi, bir de e, bir tane bir şeyden de hatırlamıyorum.
Never too old to be a bit bold.
E, Gale açtım, bir de Edgar açtım.
Old Gale's gonna make it snow.
Zaten adımı da Gale olarak değiştirdim arkadaşlar.
This is so lame.
Ama yine hayır ya, iki gün sonra. Neyse arkadaşlar. Şöyle savaş topunu oynamaya başlayalım. Evet. Ya Edgar var karşıda. Ama neyse biz yeneriz.
I could do this if I wanted to.
Tamam oynasana sen.
Big yikes.
Hayır öleceğim. Gol atacaklar oğlum. Ya şu tane oynasa.
Can't believe I have to do this.
Oynamıyor ki. Oynasana. Top bende.
Don't be salty. I'm shook.
Sweet and sour, candy is my power.
YOLO, woo!
Beni de öldürdü bak. Adanalı Edgar. Çift hesaplaşma açacağım. Evet tek tek. Evet. Arkadaşlar ya nasıl kaybederiz? Neyse.
Boring.
Biz şimdi bunu oynayalım. Tek hesaplaşma. Allah Gale geliyor. Ha şurada bir var.
Get away from me!
Jessie varmış orada. Şurada Miko var. Miko. Adı Miko muydu lan? Neydi onun? Ha? Karakterin adı neydi?
Whatever.
Tam hatırlamıyorum.
Big yikes.
Aha Brock. Kaç kaç kaç. Öleceğim kaç. Canım çok az.
Bakalım kimle kim kalacağız. Ba Allahu Ekber.
Don't touch the star.
Allah. Şu yükleri topladık. Jesse canımızı azalttı da. Neyse biz kaçalım. İnşallah bu taraflarda değildir.
Leave me alone.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar buralar ölüyorduk. Aha Jesse orada pusmuş.
Big yikes. I'm shook.
Jesse ana öldük ya. Neyse üçüncü olduk, sıkıntı değil. Çıkışa tıklayalım.
Great, now everyone hates me.
Üçüncü olduk. O da sıkıntı değil. Güzel bir şey vermeyecek. Ha, arkadaşlar bir de e, ben şunu e, Melek Şeytan'dan çıkarmıştım. Aa yeni görevler de gelmiş. Şunu çekelim de. Görevimiz ne? Kaneyle var. yirmi üç saate mi açılıyor mega görev? Kardeşim sen ne diyorsun ya? Neyse. Şunu değiştir. Ya asla asla böyle asla. Hesaplaşma. Arkadaşlar Edgar bende yoktu genelde. Zaten ee, bende yoktu Edgar. Ondan Melek Şeytan Star hediyesinden.
This is so lame.
Hala Edgar. Beni bulmaya çalış. Buradayım bayağı. Ama şimdi gideceğim, ortadaki yükleri toplayacağım. Bayağı can toplayacağız. Ama Leon. Neyse biz yüklerimizi toplayalım. Yük var mı? Yok. Vallahi bir varsa direkt üstüne atlayacağım arkadaşlar. Ultimiz de var. Yük bulmaya çalışıyorum. Aha Leon.
So unfair.
Hayır ya. Arkadaşlar. Eksi artı iki bir.
Great, now everyone hates me.
Eksi yedik sandım. Arkadaşlar beş bin kupa olmamıza çok yakın. Ay beş bin kupa olmaya çok yakınız. Yani kaç kupa gerektiğini tam hesaplayamadım. Ama abi altmış kupa falan lazım bize. Amber var. Finch de var. Ama iyi ki yükle de yanımda.
YOLO, woo.
Şurada biri var. O kim? Beni bulmaya çalışıyor. Ama ben kaçtım. Ama her an gelebilir ve beni öldürebilir. Hayır. Aha şurada Amber var. Şuradan geçmem gerek. Aha ultim de geldi.
Big yikes.
Hayır. Finx var.
Way.
Ama bunlar çok güçlü kardeşim. Ben saymıyorum. Eksi bir yedim ya. Yok Colt almayayım. Colt alayım ya da.
Time for trouble.
Evet. Şimdi Colt oynayacağız arkadaşlar. Colt sana güveniyorum. Bu savaşçılar ne kardeşim?
Time for trouble.
Ben Edgar'ı bırakıyorum. Edgar geliyor ya. Aha Piper var. Ama biz yüklerimize dayanalım ve dalalım. Yoksa ölürüz. Arkadaşlar arkamızda, önümüzde Frank var. İnşallah Piper yoktur. Vallahi bizi tek tek keser. Piu piu piu. Oğlum gözükme. La ben gidiyorum. Ama nereye gideceğim? Her yerde sis kaplamış. Yük de yok.
Hey, watch it!
Mermi bitti. Aha, Edgar'la hesaplaşmaya kaldık.
Not mercy!
Neyse ikinci olduk. Sıkıntı Değil.
I'm too good.
E şöyle, şöyle, şöyle.
Epic.
Uf. Efsanevi çıkartacaktım ben. Yine koltuğu aldık yanlışlıkla. Ama Kenji var. Yok Kenji. Draco var.
Time for trouble.
Evet. Arkadaşlar zamanında bu hesap e, bir karakterden şu anda kırk bir karaktere çıktı. Bir karakterden kırk bir karaktere çıktı bu hesap. İçte Pierce da var. Pierce. Pierce. Biz burada yükümüzü alalım. Ama şöyle gelme. Şöyle gelme. Aha. Az kalsın ölüyorduk. Draco ile karşılaş karşılaşırsam şu an ölmüştüm. Ama Frank'le karşılaşıyorum.
Ow! Have mercy!
Nasıl ya? Eksi bir yemedik en azından.
Number one.
Nasıl? Yani ortalama sprey çıktı.
Showtime.
Şu
El Primo!
El çekirge. Ne? El çekirge. El çekirge mi? Bu nasıl bir kostüm kardeşim? Şöyle Dynamite.
Birdie, birdie, birdie.
Oo, birdie birdie birdie. Neyse. Başlıyoruz. Ama Dynamite'la çok oynayamam. Oynayamam.
Who wants some T N T?
Şu yükleri toplayalım. Mesela Griff var. Griff! Griff gelme Griff. Hayır hayır hayır. Ölürüm ölürüm. Gelme Griff. Kaçmam gerek. Yoksa ölürüm. Şu yükü de alalım.
Yani hiç kimseyi öldüremeden öleceğiz büyük ihtimalle. Allah'ım Rosa geliyor. Allah'ım. Rosa. Uza kardeşim. Uza gelme gelme. Niye üstüme yürüyorsun? Allah Ekber, Rosa geliyor. Ama ben kaçacağım. Keşke Dynamike almasaydım. Üf, şurada Griff var. Ama ben altı yüklüyüm. Ben keserim. Yes! Ama öleceğim. Oha, Rosa. Rosa'ya V S kaldı. Allah Allah. Piu. Şurada pusuyorum ben biliyorum. Tam bana doğru geliyor. Yeah. Dynamike'la birinci olduk. Pek iyi oynayamam dedim ama yine iyi oynadım. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle.
Super rare.
Vermedin kardeşim hiçbir şey ya. Çok ayıp ettin ama. En sonunda K S D'si var arkadaşlar. Şöyle. Trunk alacağım.
Spreading
Arkadaşlar bir dakika bir şey bakacağım. Trunk'a kostüm geldi mi? Yok gelmedi. Arkadaşlar Trunk'a hiç kostüm getirmiyorlar. Bir kostüm getirdiler, o da şu anki. Zaten Trunk, Trunk herkeste vardır diye düşünüyorum. Ama hiç kimse yok.
Don't worry, I almost know exactly what I'm doing.
R T bir git. R T bir git. R T var. Tamam şimdi. Şimdi gidebiliriz. Uy, Mom var şurada.
Anticipate revenge! Rampage!
Ultimizi de kullandık. Kesin buradadır. Hesaplaşmayı kazandım. Neredesin? Kardeşim. Evet. Arkadaşlar.
Stick together, everyone!
Evet, en zor olanı yaptım ben.
Chunk anticipated.
İkinci oldum. Vermeyeceği belliydi zaten bir şey. Ama şimdi bunu kazanmamız gerek. İkinci de olabiliriz, birinci de. Ama biz birinci olacağız. Ama inşallah. Yani olamayacağız galiba.
I am Chunk.
I am strong. I am God. Kardeşim bir yallah seni tek tek keserim bak.
For the Queen!
Allahu Ekber. Ölüyordum. Neyse en iyisi ben buradan uzaklaşayım. sekiz bit sürekli peşimden geliyor ama. Şurada kim var? I am strong. I am God.
Anticipate revenge!
I am Primo.
Never forget!
Beşinci olduk. Altıncı olduk ama artık kupa verecek.
Chunk anticipated.
Ama kaos hediyesini vermeyecek. Çok az kaldı beş bin kupa olmamıza.
Arkadaşlar. Çok az kaldı. Çok az. Virüs var, Edgar var, Edgar. Shelly, Shelly.
Trunk the Mighty is ready to get fired.
Bibi. Aha, Edgar'ı buldum. Ama Edgar en otistik karakter.
Enjoy your victory.
Onuncu olduk direkt. Neyse başka karakter alacağım. Yenebilmemiz için. O da Edgar.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar. Üçe giderler. Biz bunları bitiremeyiz ama.
YOLO! Woo!
Ama yük alırsak bitirebiliriz. Bayağı bir milyon canımız olur. Bin, on bin canımız olur. Ama bir var işte. Bir sıkıntı kardeşim.
Leave me alone!
Yine eski canıma döndürdün beni. Allahu Akbar, Frank geliyor. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Noise canceling. Noise canceling.
Arkadaşlar. Ultimi atacağım direkt. Şu. Bir daha ultim gelsin var ya, onların canını okuyacağım. Şurada iki yük var. Onları da alalım. Şu ortadaki yükleri inşallah almamışlardır. Lan Frank. Lan Frank.
Noise canceling.
Frank. Frank sen D J Frank misin ama? Hayır, hayır. Ölmeyeceğim ben. Ben mi Allah, ama Frank beni baskın yaptı.
Leave me alone!
Leon da bana baskın yaptı.
Noise canceling.
Ama ben ölürüm kardeşim. Abicim beni bir sal. Evet. Saldılar. Allah Crow. Crow. Senin
So awesome.
ulti de geldi. İşimiz rahatladı. Leon'la kaldık.
Big yikes.
Öldür kardeşim. Üçüncü olurum ben.
Wow, you are so awesome.
Sıkıntı değil.
Don't look at
İkinci mi oldum? Çok az kaldı beş bin kupa olmama.
Two.
Hadi Süper Ender.
Super rare.
Kardeşim. Kalsıcı senin Allah belanı versin yemin ederim ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Da videoyu nereden? Ha, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.